Herkese selam arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Denize yürüme mesafesinde bulunan site içerisinde üç artı bir dört tarafı bağımsız müstakil bir villa tanıtacağız. Denize yürüme mesafesinde üç artı bir ebeveyn banyolu bir villa. Fiyatımız değişkenlik gösteriyor. Çünkü bu sitede on altı tane villamız var. Bu on altı villadan beş tane şu an satılıkta, e, villamız bulunuyor. Bu villalarımızın, e, fiyatları hakkında bilgi vermek istiyorum. iki adet yedi milyon beş yüz bin T L'ye villamız bulunmakta. bir adet yedi milyon dört yüz bin T L'ye, bir adet de köşe başı en ön sırada yedi milyon dokuz yüz bin T L'ye bir villamız bulunuyor. Ayrıca daha önce satışını yaptığımız bir villa da var. Onun da fiyatı sekiz milyon beş yüz bin T L. Ee, yani yedi milyon dört yüzden başlayıp sekiz milyon beş yüz bin T L'ye devam eden fiyat aralıklarımız bulunmakta. Ben size bugün nereye tanıtacağım? Hemen arkamda görmüş olduğunuz villayı tanıtacağım. Arkamda görmüş olduğunuz villa yedi milyon beş yüz bin T L. Hemen onun yanında bir villamız daha var. Onun da fiyatı yedi milyon dört yüz bin T L. Ortak havuzu bulunan on altı tane villadan oluşan bir yapıdan bahsediyorum. Bir siteden bahsediyorum. Ee, yola cephemiz var, deniz manzaramız var. Ön tarafımız yeşil alan. Ee, güzel bir konumdayız. Yani şöyle, buraya bile gelseniz bana müstakil dört tarafı bağımsız bir villa tanıt derseniz eğer, size tanıtacağım fiyat olarak ilk bu villa olacaktır. E, çünkü Akbük'ün, e, çevresinde de sıfır yaşında hiç kullanılmamış, dört tarafı bağımsız böyle bir bahçe payına sahip çok az villamız var. Bu fiyatlara yok hatta. Bu fiyatların üstünde, e, fiyatlardan başlıyor. Şimdi villamızın dört tarafını gezelim. Daha sonra ise ayrıntılı iç kısım videosuna bakalım. İyi seyirler diliyorum. Şu an villamızın ön cephesinden görmüş olduğunuz gibi villamızı göstermek istiyorum. Şimdi villamızın dört tarafını gezdikten sonra ana giriş kapısından giriş yapalım. Şimdi villamızın ana giriş kapısı çelik kapıdan giriş yapıyoruz. Çelik kapıdan giriş yapar yapmaz hemen sağ tarafta merdiven altındaki boşluk lavabo olarak değerlendirilmiş. Küçük bir lavabomuz var. Hemen karşısında klozetimiz. Devamında ise çamaşır makinemizi, kurutma makinemizi koyabileceğimiz bir boş alan bulunmakta.
Lavabomuza baktıktan sonra hemen lavabonun yan tarafında üst kata çıkan merdivenlerimiz var. Hemen karşısında ise geniş bir salon alanı bulunmakta. Ee, doğu ve güney cephesine bakan bir salon alanı, iki tarafı da boydan boya sürgülü kapılardan oluşan bir dizaynla dizaynlanmış diyebilirim. Fayanslarımızı görmüş olduğunuz gibi altmışa yüz yirmi koyu renkleri kullanılmış. Tavan ışıklandırmalarımız gayet güzel, sade ve şık bir şekilde tasarlanmış. Hemen karşı duvarda televizyon ünitemizi, televizyonumuzu koyabileceğimiz bir bölüm yapılmış. Üst kısmında klima altyapısı, her duvarda prizlerimiz bulunmakta. Bu da güzel bir ayrıntı. Hemen şöyle salon alanını tekrardan geniş açıyla gösterdikten sonra mutfak alanına geçelim. Yani bütün mobilyalarınızı, salon mobilyalarınızı rahat bir şekilde sığdırabileceğiniz boyutlara sahip. Hemen mutfak alanına geçelim. Gizli mutfak diyebileceğimiz bir yapıyla tasarlanmış. Hemen gene mutfak alanından bahçe alanına çıkabileceğimiz sürgülü boydan boya bir antrasit gri renginde bir kapımız bulunmakta. Mutfak alanı L şeklinde gidiyor. Beyaz ve gri tonları kullanılmış. Hemen köşede geniş bir buzdolabı alanımız var. Hemen çapraz karşısında lavabomuz. Lavabomuzun hemen alt kısmında bulaşık makinemiz ve devamında ise e, set üstü ocağımız, fırınımız, davlumbazımız bulunmakta. Tekrardan mutfak alanı, salon alanını gösterdikten sonra bir üst kata çıkalım. Üst katta ne vardı? üç adet oda, bir adet ortak kullanım banyo W C ve odalarımızdan bir tanesi ebeveyn banyolu. Ee, güzel, geniş bir oda haricinde o da çocuk odası olarak kullanılabilir. Diğer odalarımız geniş. Birazdan ayrıntılı bir şekilde bakacağız. Merdivenden çıkar çıkmaz hemen şöyle sağ taraftaki ebeveyn banyolu yatak odasını göstermek istiyorum. Üst katta zeminler görmüş olduğunuz gibi parkeden oluşuyor. Hemen şöyle ebeveyn banyolu yatak odamıza bakalım. Yine klima altyapımız var. Led ışıklandırmaları güzel, tavan yükseklikleri güzel. Hemen havuz kısmına bakan havuz manzaralı bir açılır kapanır penceremiz bulunmakta. Gayet geniş metrekarelere sahip bir havuz alanı. Yani on altı villaya da yetebilecek boyutlara sahip. Odamızı tekrardan köşeden çektikten sonra ebeveyn banyosunu göstermek istiyorum. Hemen girer girmez lavabo bizi karşılıyor. Lavabonun hemen arka tarafında boydan boya çift kanatlı bir duşakabin alanımız var. Lavabonun hemen karşısında ise klozetimiz ve banyo malzemelerimizi koyabileceğimiz bir dolap tasarlanmış. Hemen buradan devam ettiğimiz takdirde üst kattaki koridorun hemen karşısında ortak kullanım banyo W C var. Banyo W C'ye girer girmez hemen sol tarafta tek kanatlı bir duşakabin alanımız var. Karşımızda geniş, güzel, kullanışlı bir lavabomuz.
Hemen kapının arkasında ise gene bir dolap ve klozetimiz bulunmakta. Koridor alanını tekrardan göstereyim. Geniş metrekarelere sahip, rahat bir şekilde hareket edebileceğiniz boyutlara sahip. Hemen buradan ikinci odamıza, deniz ve doğa manzaralı odamıza geçiş yapalım. Kişilik yatak ve büyük bir elbise dolabı rahat bir şekilde sığacaktır arkadaşlar. Hemen şu karşı köşeden de göstermek istiyorum. Gayet geniş. Hemen bir Fransız balkonumuz var. Güney doğu cephesine bakan. Buradan ben denizi görebiliyorum ama siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yani çok mükemmel bir deniz manzarası var fakat göremiyoruz, görüyoruz. Hemen üst taraftayken bahçe alanını göstermek istiyorum. Ve villamızın iç video kısmına devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi kapılarımızın çerçeveleri antresit gri renkli. Kapılarımız ise beyaz, kulpları siyah. Devam edelim. Son odamıza doğru ilerleyelim. Son odamız diğer iki odaya göre bir tık daha küçük. Doğu cephesine ve güney cephesine bakıyor. Yerlerimiz gene parke. Fransız bir balkonumuz var ve geniş bir balkonumuz var. Bu açıdan tekrardan odayı göstereyim. İki kişilik yatak ve küçük bir elbise dolabı ya da tek kişilik yatak ve büyük bir elbise dolabı rahat bir şekilde sığacaktır. Ve bu odamızın bir de deniz manzaralı balkonu var. Deniz ve doğa manzaralı. Hemen şöyle deniz manzarasını göstermek istiyorum. Hava biraz sisli. O yüzden net göremeyebilirsiniz. Şöyle L şeklinde bahçe alanında göstereyim. Hemen yanımızdaki villada dediğim gibi satılık. Bu sitede on altı tane villa bulunmakta. beş tane elimizde satılık yerimiz bulunmakta. Güzel bir villa tanıtımı oldu. on altı tane villadan oluşan bir site içerisindeyiz. Ortak havuzu bulunan. Bu on altı tane villadan beş tane satılık yerimiz var. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kanala lütfen abone olmayı unutmayalım. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.